Ben hangi dille bu yazılım öğrenme işine başlayacağım? Bu çok doğal bir soru. Çok normal bir soru. Siber güvenlikçi olacaksam mesela hangi dili öğrenmem lazım? Nasıl yazılım olayına girilir? En kolay nasıl öğrenilir? Benim kendi kendime uyguladığım bir metot var. Sevgili YouTube. Çök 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 çök. Çökün bakayım, anlatıyorum size. Bugün bana gelen önemli bir soruyu hepinizle, hem Twitch'te izleyen sen sevgili kardeşim, hem YouTube'da izleyen kardeşim, hepinize anlatıyorum. Şimdi diyoruz ki burada önemli bir soru var. Sürekli olarak yazılım öğrenin lan falan diye böyle tipler çıkıyor, bıdı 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 konuşuyorlar. Duyuyorsunuzdur, tamam mı? Ama abicim ben çok şunu duyuyorum. Adam geliyor diyor ki abi ben yazılımı öğrendim, başladım işte efendime söyleyeyim array'ler, while'lar, loop'lar, işte if'ler, bilmem neler, zartlar, zurtlar öğrendim öğrendim. Biliyorum nasıl yapıldığını. Örneğin Python'ın nasıl çalıştığını, Python'un nasıl çalıştığını biliyorum. Ama bir şey yaratamıyorum abi diyor. Yani sıfırdan bir şey oluşturmaya kalktığım zaman tıkanıp kalıyorum. Ve bir sürü soru var kafamda. Yani ben nasıl ilerleyeceğim abi? Yani temelim var, tamam, komut ne işe yarar biliyorum. İşte o komut nasıl kurulur onu da biliyorum. İleriye nasıl gideceğim ben buradan? Burada, burada tıkandım kaldım. Duvara çarptım. Platoya geldim. Nasıl ilerleyeceğim falan diye soruyorlar. Bu çok doğal bir soru. Çok normal bir soru ve yeni bir bilgi edinen her bireyin karşılaştığı bir soru. Sevgili dostum, önce şunu bir kafana bir koy, bir idrak et. Sen bir bilgi edindin, bilgiye sahipsin. Bilgi nedir? Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara. Bu bir bilgidir. İşte makarna nasıl yapılır? Bu bir bilgidir. Türkiye'nin para birimi nedir? Türk lirası mesela. Bu bir bilgidir. Bunların hepsi bilgi. Bilgiyi kazanırsın ama seni yazılım konusunda ileriye taşıyacak olan şey beceridir. Beceri ise öğrenilebilen bir şey, edinilebilen bir şey. Bilgi öğrenilir, bir beceri edinilir. Senin edilmen lazım. Bir şekilde bu beceriyi edinmen lazım. Nasıl edineceksin abi bunu? Tekrar yaparak edineceksin. Bol bol bir şeyler üreterek, deneme yaparak, kurcalayarak, uygulayarak edineceksin. Peki abi, bunu herkes söylüyor. Bunu söyleyen ilk kişi de sen değilsin Can abi. Sen boş yapma bana da şimdi adam gibi şunu söyle bana. Ben bu beceriyi nasıl yapacağım? Zaten esas sorum o. Yani ben bunu zaten biliyorum. Anlattıklarından haberim var. Bunu bana söyleyen ilk kişi değilsin. Bunu nasıl yapacağımı merak ediyorum ben. Zaten bana bunu anlatman lazım. Bunu bildirmen lazım. Sevgili kardeşim, onun da sorunun cevabı çok basit. Benim kendi kendime yaptığım bir yöntem var. Mesela şöyle bir soruyla gelebilirsin. Bu yöntemi de anlatacağım da içerisinde şu şöyle bir soruyla gelebilirsin. Mesela Python'u öğrendikten sonra tek başına işime yaramaz ki. Dümdüz siyah konsolda bir şey yaparım yani. Ne işime yarayacak abi? Bundan ben voleyi vuramam ki. Değil mi? Ama şöyle bir şey var. Django, Flask falan gibi frameworkleriyle web yaparsın. Pandas, NumPy falan eklersin. Veri analizi yaparsın. Laravel falan eklersin. Başka şeyleri kullanarak bunu geliştirebilirsin. Peki H T M L, C S S başka diller öğrenmem gerekir mi diye merak ediyorsun. Gerekecek abi. Eninde sonunda bir web arayüzü yapacaksın. Ya hiçbir şey yapamazsanız abi. Eskiden şey vardı. Desktop uygulamaları vardı. Hatırlıyor musunuz? Böyle Visual'larla falan, Visual C Sharp'larla falan yaptığımız, C Sharp'la ıvırla zıvırla yaptığımız böyle Windows'un içinde çalışan şeyler. Artık web O kadar çok hayatımızın içine girdi ki. Yani bir browser'ın içerisinde çalışan bir kullanıcı ara birimi fazlasıyla yeterli oluyor. İlla bir altında böyle hayvan gibi bir engine çalıştırmaya, işte önünde hayvan gibi bir görselliğe falan ihtiyacın yok. Hatta web arayüzüyle, web frameworkleriyle çok daha güzel interface'ler yapabiliyorsun, ara birimler yapabiliyorsun. O yüzden mantıklı yani. Bu şekilde biraz daha tek başına bir dil sana yetmeyecek. Zaten senin merak ettiğin soru da şu kafandaki. Her şeyin başına saralım. En başa dönelim. Senin aklına gelen soru şu. Baba iyi güzel konuşuyorsun da ben hangi dille bu yazılım öğrenme işine başlayacağım? Siber güvenlikçi olacaksam mesela hangi dili öğrenmem lazım? Herkes tutturmuş Python, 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 Python. Go öğrensem olmuyor mu? Bunu, bunu neye göre karar veriyorsunuz? Kimsin abi sen bana Python öğren diyorsun? Hani bunu neye göre çıkardın sen ortaya diyebilirsin. Bunu düşünebilirsin haliyle. O zaman abi bu işin en kolay yolu şu. Nasıl yazılım olayına girilir? En kolay nasıl öğrenilir? Benim kendi kendime uyguladığım, bildiğim, bulduğum bir metot var. Siber güvenlikçiyim ben. Siber güvenlikle ilgili bir yazılım işine girmek istiyorsun. Önce bir tane proje seçiyorsun kafanda. Hayda. Şimdi dostum, normalde sana yazılımı nasıl anlatırlar? Nasıl öğretirler yazılımı? Önce kodlarını öğrenmeye, nasıl algoritma yapılır onu öğrenirsin. Ondan sonra Venn diyagramlarıyla nasıl çizersin örneğin algoritmayı falan onu öğrenirsin. Ondan sonra gidersin yazılımın kodlarını öğrenirsin. Yazılım dilinin nasıl çalıştığını, I D E'nin nasıl çalıştığını öğrenirsin. Ondan sonra hangi komutların neler yaptığını öğrenirsin. Ondan sonra da hazırsın derler sana. Baba peki ondan sonra ne yapacağım ben? Ondan sonra nasıl ilerleyeceğim? İşte burada tıkanacaksın. Tıkanmamak için tersten gideceksin, tüme varacaksın. Benim yöntemim şu. Kafamda bir proje belirliyorum. Örneğin bir port scanner yazacağım. Port scanner'ı nasıl yazacağım ulan ben diye. Bunun en kolay yolu yazılmış bir port scanner bulup kaynak kodlarına bakmak. Kaynak kodlarında neyi nasıl yazdığına bak, anla mantığını, ondan sonra da yavaş yavaş geliştir. Baktığın zaman şöyle bir şey göreceksin abi. Örneğin Stack Overflow'a gittin. Stack Overflow'da yazacaksın port scanner diye. Listeleyeceksin. Listelediğinde ne göreceksin sevgili kardeşim? Hangi dilde daha fazla örnek var onu göreceksin. Bak hikaye bu. Bakacaksın abi Python yazmışlar. E diyeceksin ki o zaman port scanner yazmanın en kolay yolu Python'la yazmak. Ne yaptın abi? Dili seçtin. Dil cepte şimdi. Açacaksın bir tane örneği. Hızlı giden bir port scanner, çabuk tarayabilen bir port scanner yazmış herif. Tamam. Sen zaten kodları biliyorsun ya. Kod neler yapıyor onları öğrendin ya. Hani bilgiyi edindin ama beceri yok. Ondan sonra abi gideceksin, yazacaksın. Ya bir kere okusan, adamların bir kere videosunu izlesen zaten kafana yer eder. Okuduğunu anlayabilir hale geleceksin. Ondan sonra gittin o bilgiyi edindin. Bilgiyi edindikten sonra projeyi açtın. Proje örneğine bakıyorsun. Kodun nasıl ilerlediğini anlarken kendin yazmaya başlıyorsun abi. Port scanner'la ilgili. Tamamen kendini Stack Overflow'a bağlama. Kütüphaneler, oradaki şeyler falan hayatını çok kolaylaştıracak ama tamamen ona bağlama. Yazılmış örneklerin dillerine bak. Buradan en çok kullanılan dilde aldık Python diye koyduk cebimize ya. Ne kadar çok örnek incelersen o kadar daha fazla konuya adapte olacaksın. GitHub, GitLab Bitbucket falan gibi şeylere alışman lazım. Yani GitHub'ın içerisinde adam yazdığı zaman neden bahsediyor, o kod neden oluşuyor, onu nasıl indirir kendi bilgisayarımda denerim, V S Code'da açarım falan filan demeye, bu kavramlara da bir alıştır kendini, tamam mı? İnceleyeceksin onları. Kod yazmak, yemek yapmak, bisiklet sürmek, resim yapmak, bunların hepsi beceri arkadaşlar. Beceriler sadece uygulayarak öğrenilir. Aktif bir şekilde öğrenebilirsiniz yani. İnternette teorik olarak bir eğitimi aldığın zaman bir bilgi edinirsin. Bir işin nasıl yapıldığını anlayabilir hale gelirsin. Ama o işi yapmayı becermek için tekrar tekrar uygulayarak deneyim kazanmak gerekiyor. Uygulama yapabilmen için de karşına bir hedef koyman gerekiyor. Benim sözüm de bu. Gidin kendinize bir hedef belirleyin. Ondan sonra bu hedefin nasıl yapıldığının diğer örneklerden bakın. Baktığınız diğer örnekleri de kendi örneğiniz üzerinde uygulayın. Ne kadar çok uygularsanız o kadar çok beceri geliştirirsiniz. Bu kadar basit. Olaya bakış açınız, ben geldim, öğrendim, kaldım, ne yapacağım? İşte bu noktada bir tane proje. Ya istersen en başından projeyle başla, ya istersen biraz temel al ondan sonra başla. Seni zaten bir web geliştiriciyle bir operatör arasındaki en büyük fark bu. Operatör bu bilgiye sahip olan kişi. Kodu okuyor. İşte o DevOps dedikleri abiler var ya, kodu okuyorlar, anlıyorlar. Ondan sonra gerekli altyapıları ona göre analiz edip oraya doğru yönlendiriyorlar. Tamam mı? Gerekli ayarlarını yapıyorlar. O kodun çalışması gereken environment'ı, ortamı geliştiriyorlar. Ama yazılım mühendisi mesela böyle değil. Yazılım mühendisi direkt işin architecture'ına bakıyor. Hem geliştiriyor mevzuyu hem de büyük parçalardan oluşan büyük developer, yani development operations'ın içerisinde ilerleyen büyük bir yazılım projesinin nasıl ilerleyeceğini, nasıl sonuca ulaşacağını falan tasarlayabiliyor. O da bir üst seviyesi. Sen şu anda tam ortadan dalacaksın, tamam mı? Altında bildiğin şey var, operasyon, ortada development, üstünde de software engineering hikayesi, tamam mı? Yazılım mühendisliği. Buradaki engineer artık architecture yapıyor. Artık design ediyor software'ı. Zaten bana soruyorsunuz ya, bilgisayar mühendisliği ile yazılım mühendisliği arasındaki en büyük fark ne? Bilgisayar mühendisliğinde bir donanıma gönderilecek, bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla söylüyorum. Direkt budur demiyorum. Yanlışım varsa da düzeltin bunu. Yukarıdan bakma olayı yok onlarda. Onlarda daha ziyade mevzuya hakim olma hadisesi var. Ondan sonrası top sende. Ama yazılım mühendisi dediğin adamda bütün diller, benzeri kütüphaneler, nereden neyi bulacağını bilme, nasıl araştıracağını bilme, hırt zırt bir sürü hikaye var. Bir iki şey değil yani. Bir sürü değişik hikayesi var. O yüzden daha kapsamlı. Mevzu bu. Kolay yolu bir proje seçmek, sonra bu projeyi teker teker tersten tüme varacak şekilde ilerlemek. Yayına gelin, yayına. Hadi abone olun, yayına gelin. Görüşürüz YouTube'cum.